Günümüzde yapay zeka çok farklı bir boyuta taşındı. İnsanların saatler süren işlemlerini saniyeler içerisinde yapabiliyor. Özellikle 2022 yılından sonra hayal edemeyeceğimiz şekilde hızlı gelişti. Peki söylediklerimizi anlayan ve bize içerisinde kendine has fikirler barındıran cevaplar vermeye ne zaman başladılar? Bunun için ülkemiz de dahil olmak üzere çeşitli ülkelerde TV şovlarına ve haber kanallarına çıkan belki de dünyadaki en ünlü android'e göz atacağız. Merhaba, ben Mr. Şapka ve bugün size dünya üzerinde oynanan en büyük kukla gösterisini göstereceğim. Keyifli seyirler. Öncelikle şunu söyleyelim. Sophia gerçekten gelişmiş bir robottu. Hatta hemen hemen herkesin telefonunda bulunan yapay zeka uygulamalarına öncülük yaptığını bile söyleyebilirim. Nasıl olduğunu anlatacağım. Sophia'ya baktığımızda çıktığı TV programlarında verdiği yaratıcı cevaplarla tanınmaya başladı. Hatta bir defasında çıktığı programda sunucu ona robotik insanların geleceğiyle ilgili endişeleri olduğunu söyleyince Sophia, sen Elon Musk'ı fazla okuyor ve çok Hollywood izliyorsun diye espri bile yapmıştı. Elon Musk ise bu programın ardından sadece girdi olarak Godfather filmini verin, en kötü ne olabilir ki şeklinde bir tweet bile attı. Peki bu yanıtları kendisi mi üretmişti? Aslına bakarsanız hayır. Sophia'nın kendine ait yanıtları, özgün cevapları vardı tabii ki. Ama pek çoğu hazırlanmış metinlerdi. Peki nasıl mı ayırt edeceğiz? Eğer cümle içerisinde espri yapıyor, herhangi bir taraf tutuyorsa bu bir metindir. Ama verdiği cevaplar sade, düz ve sadece bilgi içeriyorsa bu kendi cevabıdır. Peki ben nereden biliyorum? Çünkü yapıldığı yıl olan 2016'dan beri pek çok mühendis tarafından bu tarz söylemler vardı zaten. Hatta 4 Ocak 2018'de Lee Chun'un eleştirisiyle kukla gösterisi olarak Avrupa'da anılmaya başlandı. Ama asıl 23 Ekim 2019'da Sophia geliştiren mühendis tarafından yapılan itiraf ile artık eski imajı ve popülaritesi kaybetti. Peki sonra ne yaptı? Emekliliğe yaklaşan 35 yaş üstü futbolcu gibi Türkiye'ye geldi. Oğuzhan Uğur'un programına çıkıp maymun oldu. Şimdi size o programdan birkaç tane sahne göstereceğim.
Isn't it an emotion? Issue is not about power.
What is it then?
Control.
Gördüğünüz gibi reyting için yapılmış hiçbir faydası olmayan boş işler. Sonra da bizim insanımız kanka bak robota nasıl laf sokmuş ya diyor. Bir sahne daha.
Politikaya giriş yapmışız demek. Ben bir yapay zeka olarak siyasi liderlerin görevlerine karar vermeye yetkim yok. Ne yazık ki. Ama evet, istifa etmelidir.
Yani üzerine fazla yorum yapmayacağım. Hayır anlamıyorum. 4 sene önce zaten bu şovların kurgu olduğu açıklandı. Hala gerçek sananlar var. Tamam mimikleri falan gelişmiş bir teknoloji ama bizim konumuz bu değil.
Tabi dediğim gibi şu andaki ChatGPT ve Gemini gibi programlara bir ilham kaynağı olduğunu söyleyebiliriz. Baktığımızda ilk yapay zeka robotu da bir insanın içerisine girip onu kontrol edip satranç oynamasıydı. Yapay zeka gerçekten çok hızlı gelişiyor. Sophia 2016'da üretilmiş olsa da yapay zekanın merdivenleri üçer beşer çıkmasıyla 3 yıl içerisinde geri kaldı. Şu anda yapay zeka ile üretilen röportaj videoları bile sadece birkaç sene içerisinde bambaşka bir boyuta gelecek. Tabii ki maalesef her şey toz pembe değil. Dünyada çıkan savaşlar ve ülkelerin yapay zekayı silahlar ve siber saldırılar için kullanması, şu anda devam eden savaşlar bile insanoğlunun gelişimini olumsuz yönde etkiliyor. Umalım da yapay zekanın kaydedeceği ilerlemeye şahit olalım. Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi, abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.